Dönemin Macaristan Cumhurbaşkanı Arpad Göncz tarafından yaptırılan ve 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından 1994 yılında açılışı yapılan Macaristan'ın Zigetvar şehrindeki Macar Türk Dostluk Parkı turistlerin büyük ilgi odağı. İki ülkenin dostluğunun sembolü haline de gelen park 5000 metrekarelik bir alan üzerine kurulu ve parkın merkezinde 1566 yılında Zigetvar Savaşı'nda hayatını kaybeden Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman ve yine aynı savaşta ölen Macar kahramanı Miklos Zri'nin büstleri bulunuyor.
Savaşta birbirleriyle mücadele eden iki komutan şu an burada aynı meydana beraber bakıyorlar. Kale kuşatması sırasında Kanuni Sultan Süleyman ağır hastalığına yenik düşüyor ve 6. günü, kuşatmanın 6. günü vefat ediyor. Tabi askerin morali bozulmasın diye iç organları, yüreği ve iç organları buraya gömülerek naaşı İstanbul'a taşınıyor. Şu an burada görmüş olduğunuz mezar temsili bir mezar ve Türk-Macar Dostluk Parkı'nın içinde yer alıyor.
Samanyolu Avrupa Haber'e konuşan ziyaretçiler gezileri ve izlenimleri hakkında dikkat çekici ifadelerde bulundular.
Vallahi güzel bir şey. Yani Macaristan'da böyle güzel bakmaları daha doğrusu. Yani Osmanlı'nın bu kadar temiz bir yerde mezarının olması bizi sevindirdi. Çok güzel bir şey.
Bu parkın yapılması iyi bir şey oldu. Çünkü Türkiye'nin ne kadar zamanında ne kadar büyük bir güç olduğunu görmek ve göstermek çocuklarıma çok iyi bir duygu.